Ağustos böceği yazın upuzun günleri boyunca boş boş gezer, saz çalıp türküler okurmuş. Kış için hazırlık yapmaz, elini bir işe bile sürmezmiş. Karınca ise kafasını kullanır, hiç durmadan çalışırmış. Karınca bütün yaz kara kış için hazırlık yapar, zamanını boşa harcamazmış. Yavaş yavaş yaz bitmeye başlamış ve havalar soğumuş. Bir süre sonra da yaz tamamen bitmiş ve kış gelmiş. Ağustos böceği ne saz çalabiliyor ne de şarkı söyleyebiliyormuş. Çünkü çok acıkmış ve soğuktan titriyormuş. Ağustos böceği bütün yaz saz çalıp şarkı söylerken karınca durmadan çalışmış ve kış için bir sürü yiyecek toplamış. Ağustos böceği karıncanın bütün yaz çalışıp yemek biriktirdiğini hatırlamış. Karıncanın ona yardım edeceğini düşünüp yemek istemeye karar vermiş. Ormanın içinden aç ve soğuktan üşüyerek yürüyüp karıncanın yuvasına ulaşmış. Karınca yuvasından çıkınca soğuktan tir tir titreyen Ağustos böceğini karşısında görmüş ve ona dönüp
Ağustos böceği, neden geldin? Ne istiyorsun benden?
Demiş. Cevap vermiş Ağustos böceği. Evimde hiç yiyeceğim yok. Dışarısı da çok soğuk. Bana yiyecek bir şeyler verirsen sana yemin ederim ki yazın fazlasıyla sana geri ödeyeceğim, demiş.
Neden yiyecek bir şeyin yok? Kocaman yaz boyunca ne yaptın?
Demiş. Ağustos böceği utançtan başı önünde cevap vermiş. Yaz boyunca saz çalıp şarkılar okudum, demiş. Karınca bu cevaba çok kızmış.
Bütün yaz saz çalıp şarkı söylediysen şimdi de oyna bakalım.
Ağustos böceği aç ve soğuktan titreyerek geri dönerken keşke bütün yaz saz çalıp şarkı söylemeseydim. Onun yerine TikTok'a başlasaydım. Şimdi evimde bir sürü yiyeceğim olurdu demiş ve bir daha bütün yazı saz çalıp şarkı söylemeyerek boş geçirmeyeceğine yemin etmiş. TikTok'a başlamış ve TikTok'tan canlı yayınlardan parayı kaldırmış. Parayı kaldırdıktan sonra da karıncanın bir daha yüzüne bakmamış. Ağustos böceği yazın upuzun günleri boyunca boş boş gezer, saz çalıp türküler okurmuş. Kış için hazırlık yapmaz, elini bir işe bile sürmezmiş. Karınca ise kafasını kullanır, hiç durmadan çalışırmış. Karınca bütün yaz kara kış için hazırlık yapar, zamanını boşa harcamazmış. Yavaş yavaş yaz bitmeye başlamış ve havalar soğumuş. Bir süre sonra da yaz tamamen bitmiş ve kış gelmiş. Ağustos böceği ne saz çalabiliyor ne de şarkı söyleyebiliyormuş. Çünkü çok acıkmış ve soğuktan titriyormuş.
Ağustos böceği bütün yaz saz çalıp şarkı söylerken karınca durmadan çalışmış ve kış için bir sürü yiyecek toplamış. Ağustos böceği karıncanın bütün yaz çalışıp yemek biriktirdiğini hatırlamış. Karıncanın ona yardım edeceğini düşünüp yemek istemeye karar vermiş. Ormanın içinden aç ve soğuktan üşüyerek yürüyüp karıncanın yuvasına ulaşmış. Karınca yuvasından çıkınca soğuktan tir tir titreyen Ağustos böceğini karşısında görmüş ve ona dönüp
Ağustos böceği, neden geldin? Ne istiyorsun benden?
Demiş. Cevap vermiş Ağustos böceği. Evimde hiç yiyeceğim yok. Dışarısı da çok soğuk. Bana yiyecek bir şeyler verirsen sana yemin ederim ki yazın fazlasıyla sana geri ödeyeceğim, demiş.
Neden yiyecek bir şeyin yok? Kocaman yaz boyunca ne yaptın?
Demiş. Ağustos böceği utançtan başı önünde cevap vermiş. Yaz boyunca saz çalıp şarkılar okudum, demiş. Karınca bu cevaba çok kızmış.
Bütün yaz saz çalıp şarkı söylediysen şimdi de oyna bakalım.
Ağustos böceği aç ve soğuktan titreyerek geri dönerken keşke bütün yaz saz çalıp şarkı söylemeseydim. Onun yerine TikTok'a başlasaydım. Şimdi evimde bir sürü yiyeceğim olurdu demiş ve bir daha bütün yazı saz çalıp şarkı söylemeyerek boş geçirmeyeceğine yemin etmiş. TikTok'a başlamış ve TikTok'tan canlı yayınlardan parayı kaldırmış. Parayı kaldırdıktan sonra da karıncanın bir daha yüzüne bakmamış. Mutlu son. Ağustos böceği yazın upuzun günleri boyunca boş boş gezer, saz çalıp türküler okurmuş. Kış için hazırlık yapmaz, elini bir işe bile sürmezmiş. Karınca ise kafasını kullanır, hiç durmadan çalışırmış. Karınca bütün yaz kara kış için hazırlık yapar, zamanını boşa harcamazmış. Yavaş yavaş yaz bitmeye başlamış ve havalar soğumuş. Bir süre sonra da yaz tamamen bitmiş ve kış gelmiş. Ağustos böceği ne saz çalabiliyor ne de şarkı söyleyebiliyormuş. Çünkü çok acıkmış ve soğuktan titriyormuş. Ağustos böceği bütün yaz saz çalıp şarkı söylerken karınca durmadan çalışmış ve kış için bir sürü yiyecek toplamış. Ağustos böceği karıncanın bütün yaz çalışıp yemek biriktirdiğini hatırlamış. Karıncanın ona yardım edeceğini düşünüp yemek istemeye karar vermiş. Ormanın içinden aç ve soğuktan üşüyerek yürüyüp karıncanın yuvasına ulaşmış. Karınca yuvasından çıkınca soğuktan tir tir titreyen Ağustos böceğini karşısında görmüş ve ona dönüp
Ağustos böceği, neden geldin? Ne istiyorsun benden?
Demiş. Cevap vermiş Ağustos böceği.
Evimde hiç yiyeceğim yok. Dışarısı da çok soğuk. Bana yiyecek bir şeyler verirsen sana yemin ederim ki yazın fazlasıyla sana geri ödeyeceğim, demiş.
Neden yiyecek bir şeyin yok? Kocaman yaz boyunca ne yaptın?
Demiş. Ağustos böceği utançtan başı önünde cevap vermiş. Yaz boyunca saz çalıp şarkılar okudum, demiş. Karınca bu cevaba çok kızmış.
Bütün yaz saz çalıp şarkı söylediysen şimdi de oyna bakalım.
Ağustos böceği aç ve soğuktan titreyerek geri dönerken keşke bütün yaz saz çalıp şarkı söylemeseydim. Onun yerine TikTok'a başlasaydım. Şimdi evimde bir sürü yiyeceğim olurdu demiş ve bir daha bütün yazı saz çalıp şarkı söylemeyerek boş geçirmeyeceğine yemin etmiş. TikTok'a başlamış ve TikTok'tan canlı yayınlardan parayı kaldırmış. Parayı kaldırdıktan sonra da karıncanın bir daha yüzüne bakmamış. Mutlu son. Ağustos böceği yazın upuzun günleri boyunca boş boş gezer, saz çalıp türküler okurmuş. Kış için hazırlık yapmaz, elini bir işe bile sürmezmiş. Karınca ise kafasını kullanır, hiç durmadan çalışırmış. Karınca bütün yaz kara kış için hazırlık yapar, zamanını boşa harcamazmış. Yavaş yavaş yaz bitmeye başlamış ve havalar soğumuş. Bir süre sonra da yaz tamamen bitmiş ve kış gelmiş. Ağustos böceği ne saz çalabiliyor ne de şarkı söyleyebiliyormuş. Çünkü çok acıkmış ve soğuktan titriyormuş. Ağustos böceği bütün yaz saz çalıp şarkı söylerken karınca durmadan çalışmış ve kış için bir sürü yiyecek toplamış. Ağustos böceği karıncanın bütün yaz çalışıp yemek biriktirdiğini hatırlamış. Karıncanın ona yardım edeceğini düşünüp yemek istemeye karar vermiş. Ormanın içinden aç ve soğuktan üşüyerek yürüyüp karıncanın yuvasına ulaşmış. Karınca yuvasından çıkınca soğuktan tir tir titreyen Ağustos böceğini karşısında görmüş ve ona dönüp
Ağustos böceği, neden geldin? Ne istiyorsun benden?
Demiş. Cevap vermiş Ağustos böceği. Evimde hiç yiyeceğim yok. Dışarısı da çok soğuk. Bana yiyecek bir şeyler verirsen sana yemin ederim ki yazın fazlasıyla sana geri ödeyeceğim, demiş.
Neden yiyecek bir şeyin yok? Kocaman yaz boyunca ne yaptın?
Demiş. Ağustos böceği utançtan başı önünde cevap vermiş. Yaz boyunca saz çalıp şarkılar okudum, demiş. Karınca bu cevaba çok kızmış.
Bütün yaz saz çalıp şarkı söylediysen şimdi de oyna bakalım.
Ağustos böceği aç ve soğuktan titreyerek geri dönerken keşke bütün yaz saz çalıp şarkı söylemeseydim.
Onun yerine TikTok'a başlasaydım. Şimdi evimde bir sürü yiyeceğim olurdu demiş ve bir daha bütün yazı saz çalıp şarkı söylemeyerek boş geçirmeyeceğine yemin etmiş. TikTok'a başlamış ve TikTok'tan canlı yayınlardan parayı kaldırmış. Parayı kaldırdıktan sonra da karıncanın bir daha yüzüne bakmamış. Mutlu son.